Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Uzun vadeli hisselerin son durumuna bakacağız ama ondan önce eski videolarda hisse seçerken böyle adaylarım vardı. Onlara bir göz atalım. Buradan ekran fotoğrafı alıp durdurarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bazı hisselerde kararsız kalmışım mesela. Bazılarında da hedef bile vermişim. Bunlardan 10 tanesini seçtim zaten. Ona da geçeceğim birazdan. Şu ilgimi çekti. Algeo TradingView'da primliyken Investing'de çanak yeni oluşmuş. Takip et, çanağa gidiyor mu diye yazmışım bu uzun zaman önce. Buna bakalım Algeo'ya. Grafiğini açıp geleyim hemen.
Evet arkadaşlar, teknik bir nedenden dolayı şey yapamadım. Grafiği açamadım ama baktım grafikler aynı görülüyor arkadaşlar. O yüzden şunu sileceğim. Algeo ile ilgili herhangi bir hedef tespitim var mı? Ona bir bakayım da. Algeo göremedim. Göremedim arkadaşlar. Şöyle grafiği değiştirelim bakalım değişiyorsa. Şu. Heh. Bu da hisse portföyü biliyorsunuz. Bu arada videonun sağ üst köşeye eklerim. Oynatma listesinde olacak zaten. Bu hisseleri nasıl seçtim, hedefleri neye göre belirledim hepsini anlattım. Hisselerin gidişi çok iyi değil biliyorsunuz. 480 TL rüçhan aldım. ODAŞ'ta 5 alım yaptım. Her %10 düşüşte tabana yakalandım çünkü. 3600 liralık bir alım yaptım. 10.000 lira alacaktım. Alarmlar da gelmedi. Bu arada bugün bir alarmların süresi doldu diye bir mesaj geldi bankadan. Niye bir ayda bir tekrar yenilemem gerekiyor alarmları bilmiyorum ama şu kurduğum A yazanlar alarm %10 aşağısına, en son alım yaptığım yerin %10 aşağısına alarm kurdum. Tekrar bunları yenileyeceğim. Bunu videoda yapmayacağım tabii ki. Sadece son duruma bir bakalım. Bir telefonda bir fiyatları açayım. Hangisinden ne kadar kârdayım, zarardayım bir yazacağım. Söyleyeceğim. Evet, telefondan açtım. Şu anda öğlen 1 civarı. 28 Eylül. Fiyatlar hareket etmeye devam ediyor. Tüpraş şu anda 112.80 olmuş arkadaşlar. 112.80. Gerçekten Tüpraş ne ara 112 aldı? En son 100 olmuştu en son baktığımda. <laughs> Onu konuşacağız demiştik. Hani yükselirken ne yapacağız? Düşmezse ekleyemeyeceğiz. Yükselirken ekleme yapmadık. Aslında yükselirken ekleme yapmak lazım diyor. Bir borsa spekülatörünün anıları kitabında diyor ki pozisyon aslında düşündüğünüzün tersine gidiyorsa pozisyondan zararla çıkmak, düşündüğünüz yönde gidiyorsa da pozisyonu arttırmak lazım diyor. <laughs> Amcanın söylediği doğru çıktı galiba. Mesela burada 100 liradayken biraz daha alım yapsaydık iyi olacaktı. Böyle ilginç bir durum var. Portföye girmemişim gerçi, şey yapmışım. Fiyatlara bakıyorum ama. Şimdi bakalım Tüpraş'a. Arkadaşlar 90.55'te almışım görünüyor. Alış maliyeti 44 lira 50 kuruş <laughs> karım var. Çünkü 200 liralık alım yaptım. Tek alım yaptığım için. Türk Hava Yolları'na bakalım.
THY 11.74 maliyet yazıyor burada. 2 alım yapmışım. Evet, doğrudur. Hatta 14.747 yazıyor. 66,5 lirada bunda kar var arkadaşlar. Bu da 13.71 şu anda arkadaşlar. Yüklü girmemişiz. <laughs> Çok komik olmuş ya. Devam edelim. Tekfen'de durum neymiş? Tekfen'de zarar var. 14.58 doğru maliyet yazıyor. 13.66 şu anda 12 lira zarar görünüyor. Bunda da görünüyor zaten, yanında A yazıyorsa o almadım daha. Alarm var. Tek alım yapmışım. 2 alım, tek alım, 2 alım, tek alım. Vakben'de de 2 alım yapmışım. Vakben'e bakalım. 26 lira zarar görünüyor. Şu anda 3.26 arkadaşlar. Evet, 3.48 maliyet görünüyor. Migros'ta yine tek alım yapmışım. 16 lira zarar, 31.84 şu anda. 31.84 işte alarmlar gelmediği için ekleme yapmıyorum. Bunda inatçı olmak lazım. %10 düşmeden eklemiyorum düşüşlerde. Yani arada bir yerde kalıyor. %10'la 0 arasında kaldığı için bir türlü alım da yapamıyorsun. Tüpraş kadar yükselen yok ama şu ana kadar. TH'ye de bayağı yükselmiş de. Koza'ya baktık değil mi? Yok, Koza'dayız. Koza'da yine tek alım var. 17 lira kar diyor. 13.12'de almışım arkadaşlar. Şu anda 14.25. Tamam, güzel. O da en çok zarar yaptım. Bütün karları götürüyor zaten. Ortalama olarak. 326 lira zarardayım arkadaşlar ODAŞ'ta. Kaç? 1.74 maliyet doğrudur. Şu anda 1.36 arkadaşlar. Durum bu. Buna toplamda 200, 200, 205 alım yaptım. 1000, 1480 lira harcadım. Şu anda 1142 lira var. Yani çok işte uçuk bir zarar değil aslında. Penesüt. Penesüt'te 2 alım. En son bunda alarm gelmişti. Bir ekleme yapmıştım hatırlıyorum. 3 alım yapmışım. 78 lira zarar var arkadaşlar. Şu anda 15.68. 14.95'e düşerse iyi bir alım daha yapacağız. Tabi alarmları yenilemeyi de unuttum. Mesela videodan sonra şey yapacağım. Ekleme yaparım. EKGO 1.86 maliyet, 9 lira zarar. Pek bir hareket yok EKGO. Tek alım.
1.78 şu anda arkadaşlar. Aselsan'a bakalım. Aselsan kar olabilir mi? Aselsan'da hareket yok. Bir ara yukarı çıkmıştı aslında da geri düşmüş galiba. 14.61 şu anda. 3,5 lira zarar. Yani anda da hareket yok. Durum bu. Şimdi strateji olarak bir türlü karar veremedim. Hani yükselişte ekleme. Bak Tüpraş'ta pişman oldum şimdi. En son baktığımda 100 liraydı. Tam 100'dü hatta. 112 olmuş yani. Çok güzel yerde almışım. Ah işte karı kaçırmak da güzel olmuyor. Yani az alım yapınca elinizde kalıyor. İstediğiniz kadar alım yapamıyorsunuz. Şimdi aklımda bir fikir daha var. Olursa zaten videoda bunu açıklayacağım. Her ay mesela yavaş yavaş eklemek. Bu da bir yöntem uzun vadede. Düşerse de çıkarsa da fark etmez. Sürekli bu uzun vade yatırım hani 3 sene, 5 sene, 10 sene olduğu için gerçi bazılarına göre 10 seneden aşağısı uzun vade yatırım sayılmıyor da her ay mesela maaşınızdan belli bir kısmı hisse senedi alıyorsunuz. O çok güzel bir yöntem. Özellikle 10 sene ve üzeri 20 senelere ulaşırsa devasa paralar yapabiliyor. Bunları bir düşüneceğim. Bakalım her ay ekleme mi yapsam? Yükselse de düşse de bakmadan. İstediğim kadar alım da yapamadım. Ama bir gelişme olursa haber vereceğim. Durum bu şekilde. Söylemediğim bir şey kaldı mı? Yok. Biraz önce paylaştığım listeye de bakarsınız yine arkadaşlar. Orada da o hisselerin durumları nedir bilmiyorum. İlk videonun tarihine bakarsanız bu oynatma serisi sağ üstte olacak zaten. İlk videonun tarihinde yaptım zaten o listeyi. Acaba o benim kararsız kaldığım ya da almadığım bu 10 taneye koymadığım diğer hisselerden uçanlar oldu mu acaba? O ilk videonun tarihinden bakarsınız. Bir yaklaşık 4 ay kesin olmuştur da tahminen 4 ay oldu diye biliyorum. Genel olarak toptan baktığımızda hala zarardayım diye biliyorum ODAŞ'tan dolayı. Durum bu ama çok devasa zararlar var. Yok, istediğim kadar da alım yapamadım zaten. Belki miktarı çoğaltabilirim daha sonra, bilmiyorum. Şu anda kararsızım. Dursun bakalım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım da var. Bu arada fonlarla ilgili bir yatırım da yapıyorum. Biliyorum. Biliyorsunuz daha doğrusu 5000 liralık bir fon alımım oldu. 1000'er lira 5 tane farklı fondan. Onu da sağ üstte koyarım arkadaşlar. Bakabilirsiniz orada. Oradan onunla da ilgili bir video çekeceğim. Muhtemelen çekerim. Çok uzun sürmez. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bol arkadaşlar.